Sözleşmeli Personel Sosyal Güvenlik Kurumu faslına 8.500 TL, İşçi Sosyal Güvenlik Kurumu faslına 323.222 TL, yurt içi geçici görev yoğunluğu faslına 154.019 TL, sürekli işçi ücretleri faslına 1.364.409 TL olmak üzere toplam 2.365.000 TL'nin gider bütçesine ek ödenek yapılması hususunu. Komisyonumuz yapılan çalışmalar neticesinde İçişleri Bakanlığı Mali İdareler Genel Müdürlüğü'nce gönderilen 2.365.000 TL'nin 2012 mali yıl bütçesinin diğer hizmet gelirleri maddesine gelir, yine aynı yıl bütçesinin giderek ödenek faslına 236.500 TL, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün temel maaşları faslına 260.000 TL, sözleşmeli personel faslına 100.000 TL, Sosyal Güvenlik Kurumu faslına 36.600 TL, sözleşmeli personel Sosyal Güvenlik Kurumu faslına 8.500 TL, İşçi Sosyal Güvenlik Kurumu faslına 323.222 TL, yurt içi geçici görev yoğunluğu faslına 154.019 TL, sürekli işçi ücretleri faslına 1.246.159 TL olmak üzere toplam 2.365.000 TL'nin gider bütçesine ek ödenek yapılmasına karar verilmiştir. Takdir Yüce Meclisi'ndir.
Okunan komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı? Buyurun Veysel Bey.
Sayın Başkan, meclisin değerli hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Veysel Bey'in mikrofonunu açalım arkadaşlar. Buyurun mikrofonu.
Sayın Başkan, meclisin değerli üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu gündem maddesiyle ilgili sürekli işçi faslına ayrılan 1196 TL'den Türkiye'li Gazi Mustafa Kemal Yatılı Bölge İlköğretim Okulu Spor Salonu 7/24 saat kullanılan spor salonu için 50 bin lira o fasla aktarılmasını talep ediyorum.
Arkadaşlar Veysel Bey'in teklifi komisyonda yazan sürekli işçi ücretleri faslındaki 1.246.159 liranın 50 bin lira azaltılarak 50 bin lira azaltılarak alınan 50 bin liranın Türkeli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Spor Salonu ısıtma spor salonunun
Spor salonu ısıtması için İlçe Milli Eğitim Müdürü.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü hesabına aktarılması yönünde bir talebi var.
Komisyon raporuna bunun ilave Şükrü Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, sadece bir ilave yapacağım. Bu kapalı spor salonu ilçemizin, evet, kapalı spor salonu sadece ilk ve tek oluyor.
Spor salonu.
Yani bütün ilçe yaşlısı ihtiyarından tut da gencine kadar, öğrencisinden öğretmenine kadar buradan yararlanıyor. Yani bunu göz önüne alınarak bir özellik yapılmasını arz ediyoruz. Teşekkür ederim.
Değerli meclis üyeleri, başka komisyon raporunda söz almak isteyen var mı? Abdullah Bey buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, eğer Türkeli ilçemizin spor salonunda onarılması gereken aciliyet varsa zaten biz 10 gün içinde bütçe yapacağız. 15 gün içinde. 5 gün bitiyor bugün bildiğim kadarıyla. Şimdi orada komisyon çalıştı. Bir şekilde bir bütçeyi, ek bütçeyi onayladı. Yani şimdi o bütçe bozulacağına hemen 10 gün içinde, yani değişen zaten hiçbir şey olmayacak. Eğer bütün arkadaşlar mutabıksa biz CHP grubu olarak uygun görüş veririz. Ama bu bütçeyi, ek bütçeyi bozmanın bence bir anlamı yok. 10 gün içinde zaten o kaleme, o spor salonuna meclis parasını aktarır.
Teşekkür ederim. Şükrü Bey buyurun.
Başkanım, müsaade ederseniz 10 gün bizim için çok uzun bir süre değil aslında ama burada kış şartlarını göz önüne alırsak yani buranın barınma, yani ısınmayla ilgili sorunlar da olacak.
Hemen yapılması 2013 yılı bütçesini Mart'tan itibaren.
Çünkü 10 gün diyoruz ama
Bizim için uygundur. Bizim için sorun yok.
Tamam.
yani dikkate alınması.
Şükrü, komisyon raporuna Veysel Şahin ve Şükrü Işık'ın sözlü önergesinin dikkate alınarak oylarınıza sunacağım ilave edilerek. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. O şekilde değişsin.
Teşekkür ederim.